Tabletlerinizi dağıtacağız. Şimdiden peşinen herkese hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Evet başkanım, isterseniz beraber buyurun.
Siz de gelin ya.
Arkadaşlar getirin. Başkana getir.
Gel gel bak. Hacı gel.
Başkanım. Gel hocam. Siz de verin ya. Getir hocam. Gel hocam.
Hadi hocam.
Hazır hocam. Işığı açar mısın?
Hazırlamış olduğumuz bir video, bakanlık tarafından hazırlamış olduğumuz bir videoya gidiyoruz sizlere.
Bir proje. İşte Eğitimde Fatih Projesi ve hakkında bilmemiz gerekenler. Donanım ve yazılım altyapısını sağlamakla işe başlıyoruz. Bu amaçla Türkiye'deki toplam eğitsel e-içeriği sağlamak ve yönetmek için öğretim programlarıyla uyumlu tabanlı e-içerikler hazırlayacağız. Eğitim içeriklerini Eğitim Bilişim Ağı üzerinden yayınlayacağız. Ayrıca öğretmen kılavuz kitapları güncellenecek. Sağlayacağız. Öncelikle okulların yerel alan ağlarını sağlam
Tabii Fatih Projesi demin de söyledim, tabletler gelince siz tablete yoğunlaşınca tam dinleyemediniz. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Başbakanımız, Milli Eğitim Bakanımız, Ulaştırma Bakanımız Fatih Projesi'ne ciddi bir emek harcıyorlar, ciddi bir zaman ayırıyorlar. Bunun sebebi ne? Şu anda sizin zamanınızda biliyorsanız siz hatırlamazsınız durumu ama mesela hocam da bilir, biz defter bulamıyoruz lisede. Hani durumu iyi olanlar defteri, kitabı oluyordu ama durumu iyi olmayanlar hiçbir şekilde defterle, kitapla tanışamıyordular. Bir sürü sıkıntı yaşıyordu. Şu anda devletimiz Allah'a şükür kitabınızı veriyor size parasız, ücretsiz bir şekilde size kitaplarınızı sene başında hemen alıyorsunuz ki bizim zamanımızda bazen kitaplar bir ay, iki ay sonra geliyordu.
Fatih Projesi kapsamında geçen sene okulumuzun altyapısı ve akıllı tahtaları tamamlanmış olup toplam 32 derslik konferans salonu ve çok amaçlı salonumuzda akıllı tahta kurulumları gerçekleştirmiştir. Bu yıl öğretmenlerimiz akıllı tahtaları kullanarak öğrencilerle daha kaliteli, daha iyi, daha aktif bir eğitim öğretim ortamı sağlamaktadır. Bu proje kapsamının ikinci ayağı öğrencilere akıllı tabletlerin dağıtılmasıydı.
Tabletler bu yıl 10. sınıflarımıza 234 adet geldi. Onlara şu anda dağıttık. Öğrencilerimiz tabletleriyle eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir. İkinci etapta önümüzdeki hafta zannedersem 5, 9. sınıflarda tabletlerimiz gelecek ve bu yıl 9-10. sınıftaki öğrencilerimize tabletlerimizi dağıtacağız. Öğrencilerimiz tabletleriyle sağlıklı, kaliteli internet ağı olan fiber interneti kullanarak internetten, EBA'dan, özellikle bakanlığın kurmuş olduğu EBA'dan, eba.gov.tr'den ders kitaplarını, çeşitli eğitim öğretim animasyonlarını, videolarını indirerek çok daha kaliteli bir eğitim öğretim ortamı sağlayacak. Önümüzdeki süreçlerde bu tabletler sayesinde gereksiz olan, artık kullanamayacakları defter, çanta, kitaplardan, ağırlıklardan kurtulacaklardır ve tabletlerle daha iyi, sağlıklı, kaliteli bir eğitim ortamı sağlayacaktır.